Sayın Başkanım, hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Az önce Terme'de yine tarihi bir ana şahitlik ettik. AnahtarParti Terme Teşkilatı olarak yaklaşık yedi ay olmasına rağmen çok kısa sürede Samsun'da teşkilatlandığı gibi ilçemiz Terme'de de bir teşkilatlanma noktasında gövde gösterisi yaptınız. Az önceki çalışmalar hakkında kısaca bilgi almak, duygu düşüncelerinizi almak istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet arkadaşlar. E, il başkanımızın da katılımıyla e, mahalle başkanlarımızı ve kadın kolları e, ilçe başkanımızı tanıtımını yaptık. Çok da güzel bir tanıtım oldu. E, AnahtarParti Terme'de e, bir çıtayı yüksek koydu baştan ve o derecede devam ediyor. Mahalle başkanlarımızı tek tek atamaya başladık. yirmiye yakınını atadık. E, kadın kolları başkanımızı bu akşam il başkanımızın nezaketinde atadık. Çalışmalarımızı zaten e, halk da takip ediyor, siz de takip ediyorsunuz. Yoğun bir vaziyette e, bir çalışmamız var Anahtar Parti olarak. E, Terme'nin sorunlarını biliyoruz. E, bunun, bunun gayretindeyiz. Halkla beraber e, bunu nasıl dile getirebiliriz? Onun peşindeyiz. E, biz Terme'de e, temiz bir siyaset yapmak için gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da bu böyle devam edecek. Sadece Terme'nin sorunları, sıkıntılarıyla alakalı bir e, siyaset yapmayı düşünüyoruz. Bu akşam da sizin de gördüğünüz gibi yine coşkulu bir kalabalık vardı. Ben e, tüm Termeli hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum. E, kendi teşkilatımızda bir e, gayret içinde onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Son bir soru sormak istiyorum Sayın Başkanım. Kısa süre olmasına rağmen önemli değil. Çok kısa bir süre olmasına rağmen Terme'de teşkilatlanması hızla sürüyor ama yakında Genel Başkan Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nu da Terme'de görecek miyiz?
O yönde bir gayretimiz var. E, biliyorsunuz bizim e, Genel Başkanımız e, Trabzon'a e, şenliklere olsun, ziyaretlere olsun geçiyor. Eğer ki öyle bir pozisyonumuz olursa Terme'ye de getirmeyi düşünüyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Buradan Sayın Genel Başkan'a selamlarımızı aktarıyoruz. Teşekkür ederiz efendim.
Evet. Biz teşekkür ederiz.